Var söyledikleri.
Hocam şöyle bir şey var. Bir şeye, bir şeye hamd ediyorum, bir şeye şükrediyorum. Şu dönemde, şu hocam, yani, yani biraz formatınızın dışına olacak ama ben içimden geçeni söylemek zorundayım.
Evet.
Ben böyle bir adamım ya.
Hı, söyle abi.
Şu dönemde Allah'tan ki başımıza Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir iktidar yok. Yoksa size yemin ederim bu milletin yarısı ölürdü. Bak. Ya isyan çıkardı, ya kaos çıkardı ya da bu millet ölürdü biliyor musun? Bak iddia ediyorum.
Yani benim benim programlarda benim programlarda ben siyaseti yaptırmıyorum, particilik yaptırmıyorum ama baştan da kendim tabii bir faso yapmış oldum.
Allah'tan ki Cumhuriyet Halk Partisi gibi.
İsmail Türüt dobra dobra konuşur dedim. Seni de susturamayacağım. Ne yapayım şimdi? Yani gönlünden geldi.
Ya hocam, hocam yani orada onu da söylememe müsaade et yani.
Evet.
Söyleyin içime kalmasın ne yapayım ya?
Ya şöyle, şöyle diye yapalım. Yani herkesin kendi fikri kendisine. Ama millet millet hakikati görüyor.
Hı hı.
Doğru birdir. Efendim kim burada başarılı olmuş? Burada C, şu parti bu parti değil de herkes doğruyu desteklemek zorunda.
Ya ama hocam ya Allah aşkına ya. Bak şu şu hastaneler yapılırken bunlar demeyeyim midir ya? Ya bu kadar büyük hastane mi olur, ne gereği var bunları diyen bunlar. Şimdi şimdi bunların eksikliğinden bahsediyorsunuz ya. Böyle bir şey olabilir.
Abi, abi sen şiir oku. Bırak <laughs> siyaseti, başka var siyasiler.